Galatasaray'daki Avrupa kültürü bu işte.
Bize yetmez, bize bize yetmez bir kupa.
Yetmez bir kupa.
Şimdi hedef Avrupa.
Şimdi hedef Avrupa. İyi ki, iyi ki ama yani iyi ki Ali Sami Bey varmış. Galatasaraylılık kültürü gereği.
Önce biz ben bir öz eleştiri yapmak istiyorum. <laughs> Geçen yıldan bir ders çıkarmadığımı fark ettim. O yüzden e, bunu söylemem lazım. Şimdi Galatasaray kadrosu geçen yıl ciddi bir kötü başladı biliyorsun. on beş on altı hafta hakikaten e, hani insan izlerken yüzünü buruşturduğu bir takım hüviyetindeydi.
Sürekli Ocak ayı diye.
Sonra bir toparladı. İkinci yarı çok iddialı, çok iyi girdi. on on iki maç iyi top oynadı. Hepimizin hemfikir oldu. Hatta puantaj olarak da belli. Ama orada biz gördük ki Galatasaray'ın e, o oynadığı top da pamuk ipliğine bağlı. Yani Seri'nin iyi oynamasına bağlı, Lemina'nın iyi oynamasına bağlı. Hani bir böyle hani kağıttan e, iskambil kağıtlarıyla kule yaparsın ya, öyle bir Galatasaray vardı. Bu sene de e, Galatasaray'ın iki tane orta saha transfer ihtiyacı olmasına rağmen iki tane devşirme oyuncuyla Galatasaray çok iyi girdi sezona. Biz de sanki bunu kırk maç gidecekmiş gibi, e, iyi futbola devam edecek gibi e, görmemek gerekiyordu. Burada yönetimin üstüne baskının devam etmesi gerekiyordu. Özellikle taraftarlar bakımından. E, medya olarak belki e, oynanan futbolun çekici gelmesi, hoş gelmesi gözümüze bizi de daha kolay e, hani övmeye teşvik etmiş olabilir. Çünkü iyi oynuyordu Galatasaray. Ama burada bir alternatif olmadığı, rotasyon olarak zayıf bir takım olduğu ortada. Şimdi ön tarafa bakıyorsun, hareketli hiçbir oyuncu yok. Bugün üç oyuncu vardı ilk yarıda. üç oyuncu çıktı, üç oyuncu girdi. Şimdi oyunculara bir saysak baksak. Şimdi kim çıktı? Arda çıktı.
Arda'nın yerine Babel.
Arda çıktı.
Feghouli,
Belhanda çıktı. Feghouli çıktı. Ee, Falcao girdi.
Babel, Emre Kılınç.
Emre Kılınç, Babel.
Emre Kılınç girdi, Babel girdi. Bir tek Emre'yi arıyorum aralarında ama e, bir de Sabit Diagne var. Onu da, yani onu da unutmayalım. Yani aslında ön tarafta görev yapan yedi oyuncunun altısı birbirinin e, hani hepsinin çeşitli özellikleri olmuş olabilir. Ben tabii ki özelliksiz oyuncular demiyorum ama hepsinin ortak bir özelliği var. Hareket etmiyorlar abi. Hepsi ayağını istiyor. Hepsi ayağına geldiği zaman bir şeyler yapan oyuncular. Hiçbiri birbiriyle yer değiştiren, o ona alan açan bir durum yok. Mesela çift forvet oyna oyna deyip duruluyordu. Ee, be- beklediğim tek şey oydu zaten. Yani Diagne ile Falcao olmayacağını biliyordum ama bu kadar da olmaması acayip. Ya ama bize bir tablo gösterdi bu maç. Ee, Taylan'ın iyi bir altı numara olması, Emre'nin forma girdiğinde orta sahaya katkı veriyor olması Galatasaray'ın bu kadrosunun kusursuz olduğunu göstermiyor.
Ankette neye oy verirsin? Galatasaray'ın kötü gidişinin problemi.
Anket bak şöyle, e, şimdi çünkü yönetime veririm ama şöyle, yönetimin içinde Fatih Terim de var.
Şeyi.
Çünkü Fatih Hoca sıradan bir teknik direktör değil. Kararlara müdahil bir teknik direktör. Yani tek başına vermiyor tabii ki ama e, burada yönetimin eleştirisini Fatih Terim'e yapmak lazım. Fatih Terim'in eleştirisini yönetime yapmak lazım. Çünkü e, Fatih Terim bu kadar sorumluysa bazı şeylerden yönetim de kendi işini yapmıyor demektir. E, eğer transfer konusunda sıkıntılar varsa e, Fatih Hoca senelerdir bu işe müdahil. E, bu geçen yılki ve bu yılki transfer politikasında bir arıza varsa bundan Fatih Hoca'ya da pay çıkar.
Hı hı.
Ama ben e, temel olarak oyumu net şekilde yönetime veriyorum.
Serdar abi neye verirsin?
Yönetilmiyor çünkü Galatasaray şu anda.
Fatih Terim'e veririm ben.
Neden?
Şimdi gündem değiştirmede, algı yaratmada
Galatasaray adına. Galatasaray yenildi ya bugün. Kim konuştu?
bir tek Fatih Terim.
Bir Fatih Terim, iki Ebru Gürsoy.
Yok.
O da kız yanlışlıkla Galatasaray dedi ki yarın herhalde e, ekstra mesai yapacağız. Yarın transferin son günü. Birden haber oldu. Sonra kız çıktı Twitter'dan açıklama yaptı. Bir sorumluluk hissediyor çünkü işini iyi yaptığı için. Çıktı açıklama yaptı, dedi ki e, ben hani bir şey ima etmedim. E, hani genelde böyle olduğu için söyledim gibisinden açıklama yaptı.
Ebru Gürsoy yönetici mi?
Abdur Abdurrahim Albayrak'la Yusuf Günay arka, arka kapıdan kaçarken görüntüleniyor.
Galatasaray T V sunucusu.
Galibiyet olunca ya da ne? Ha bu arada diyorsun mesela Jack,
En baştalar tabii. Doğru.
Ya tabii ya.
Cagney'i Galatasaray indir, geldi getir diyorsun şey Fatih Terim getirdi.
Ya bize...
Abdurrahim Albayrak iki ay tribünlere uğramıyorken Cagney transferinden sonra dört tribünü ben gezmedim.
Hmm, tabii canım.
Dört tribünü ben gezmedim.
Tabii canım, elbette öyle.
Transferlerde gezmeyi biliyorlar. Transferlerden sonra çıkmayı konuşmuyorlar.
Başarılı olunca çıkmayı biliyorlar ha.
Her her maç her, her maçta
Onda da haklısın. Onda da haklısın.
Tabii canım ya.
konuşuyorlar.
Ya şimdi...
Yenilgide sadece Fatih Hoca var.
Tamam.
O zaman kusura bakılmasın.
Abi bak Fatih Hoca'yı gömelim, itiraz etmiyorum. Mağlup olmuş.
Gömmüyoruz ya.
Ben burada Fatih Hoca
Kas, ka,
Ben diyorum.
gömmüyorum şu an açıkçası.
bir dakika, Kasımpaşa, Galatasaray, bu kadro o kadro yenildi.
Gömmüyoruz abi.
Bir, tabii ki eleştiri. Hiç bunda yani ben Serdar'ın hep bütün sürekli sona katılıyorum.
Birazdan detaylı da eleştiririz, önemli.
Fakat lütfen şunları da söyleyelim abi. Böyle bir şey yok.
Abi
Falcao ile göbek atarken uçakta iyi. Falcao'nun transfer...
selfie çekerken iyi.
Bir dakika abi size bir şey söyleyeyim mi bak. E, Türk futbol tarihi bence o sözleşme e, dünya, dünya futbol tarihinde oyuncunun bugünkü yani şu anki kariyer noktasıyla Galatasaray'ı yan yana koyduğunda ülkenin en büyük üç camiasından kulübünden biri e, en büyük kazık sözleşmelerden bir tanesidir. Öyle sözleşme yok.
Ha
beş maç beş yüz, beş yüz daha beş yüz, altı yüz daha yedi yüz, yedi yüz daha beş yüz, üstüne bir de bilmem kaç milyon euro.
Tabii tabii yedi nokta üç milyon ya. yedi nokta üç milyon.
Bu ne? Bu ne lan? Böyle sözleşme mi olur? Ya Beşiktaş'ta bunun yarısını yarısını yaptılar. Adamlar asıyorlar şu anda Fikret Orman'ın şeyini Lens yüzünden falan. E Falcao şeyi, sözleşmesi facia. Facia yani. Şimdi o yüzden Uğur'un söylediği çok haklı bir şey var. E, maç kazandınız mı hepiniz ortalardasınız <laughs> falan diye röportaj yapıyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Öbür tarafta Fatih Hoca çıkıp konuşuyor. Dayağı da yiyor, övgüyü de alıyor.
Şimdi şimdi
Şimdi tabii ki
tabii daya, dayağı da Fatih
yönetimin
eleştirecek.
Hoca yiyorsa övgüyü sen
şimdi yönetimin
Çay var mı çay?
almak istiyorsan olmaz abi.
şimdi yönetimin yönetimin burada olay yönetime döndü.
Bak bu çaysız bitmez program.
Bak gene yönetime döndürdünüz. Başka bir şey anlatıyorum ben.
Ya döndürmedik abi sen.
Bak abi Galatasaray'da yönetim bak Galatasaray'da Galatasaray'da gömmekle ilgisi yok.
Abi saha içine geçelim, gömelim. Ne istiyorsun? Onu istiyorsan anlatacağım yani.
Galatasaray'da Galatasaray yok abi, gömmekle ilgisi yok abi.
Bu kadar açık sözlü program olur mu? <laughs> Bunu
Galatasaray'da
Orada
normalde
bir tane abi bak ben şuna ben şuna ben
eleştirilecek nokta o. Sağ dışına bir eleştirmem abi.
futbol programlarında maçtan önce konuşulur bunlar abi.
şuna katılmıyorum abi. Ben şuna katılmıyorum. Sergen Hoca'ya da gelince aynısını söyleyeceğim. Ya sen iki tane transfer yapmadın diye dört dört bir yenilemezsin abi.
Söyle abi. Evet.
Yenilemezsin. Öyle bir şey yok abi.
İki tane dildir belki.
Tamam mı? Yani on tane de yaptıramıyorsan istifa et abi.
Hmm. O da bir bakış açısı tabii.
Tamam mı? O zaman ya benim istediğim olmuyorsa baba ben gideyim de. Bizi buraya mesela bir şartlarda anlaştık. Bak bunlar olursa geliriz, böyle olur değil mi? Böyle konuştuk yani.
Şimdi ufak tefek tamam ya öyle de idare ederiz ama hani çok ma- majör problemler olursa devam eder miyiz abi?
Mesela mesela nasıl gece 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 üçte programa başlarsak mesela.
Etmeyiz. Mesela sen sen yani falan ha yani üçlü başı ya yapmıyoruz deriz ya.
Etmeyiz değil mi?
Üçte yapmıyoruz deriz abi.
Etmeyiz, etmeyiz. Yok, et, üçte yapılmaz zaten abi.
Ha yani o mesela öyle deriz. Üçte başlamayalım abi o zaman yapmayalım deriz.
Ramazan'da yapmaz mıyız üçte?
Ramazan'da yapabiliriz.
Olur olur. Güzel olur.
Ramazan'da olabilir.
Sahurda güzel gider o.
Pideyle.
Güzel, üçte.
Ne diyordum ya? Ha, şeye geldim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben Rangers yenilgisinde yok transferde satış olmuş. Efendim bu mağlubiyette yok ben sahada kendini bitiren bir takım vardı ondan gittim.
Yok yok alakası yok.
Bu işleri bırakalım abi.
Evet evet doğru.
Sorumlulukla yüzleşeceksiniz abi. Igor Tudor'u dövdünüz ey Galatasaraylılar. Adamı geberttiniz basın toplantısında.
Ama şimdi
Çıkacaksın, yüzleşeceksin. Ya bugün de ben hatalıyım böyle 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 diyeceksin. Ya da şu oyunumuzu şuradan çözüldü diyeceksin. Buradan tek kelime Arda yok. Sahada yürüyen bir hayalet var yani. Tek kelime Feghouli yok. Tek kelime Belhanda yok. Tek kelime oyuncularla ilgili şey yok. Hep yönetim, hep.
Ben soru sorma. Mesela Öz, şey hatırlar mısın bilmiyorum.
Hep yönetim, hep yönetim.
Östersunds'un bir maçından sonra bir basın toplantısı vardı. kırk, kırk beş dakika soru cevapladı adam.
Tudor'u dövdüler abi adam.
kırk beş dakika.
Kaldı ama böyle durdu adam ya. Böyle durdu abi. Böyle çat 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 cevapladı adam.
Ve hepsine cevapladı. Ve dedi ki üç hafta sonra nasıl top oynadığımızı göreceksiniz.
Göreceksin dedi abi. Evet abi.
Ve sekiz hafta zaten çok iyi de puanlar topladı.
E şimdi o zaman sürekli ma bu Arda nerede abi mesela? Bana bir, yani Arda nerede abi?
Abi Arda'nın Arda'nın oynamaması lazım.
Abi Arda'dan da bir anda her şey evet.
Ben burada Fatih Hoca'yı eleştiririm.
Yani mesela sahaya gelelim abi bir.
Çünkü ateşten dönmüş adam.
Yoksa Galatasaray yönetimini konuşacaksak bu yönetim legal mi illegal mi o da tartışmalı.
İdman yapmamış adam.
Gelsin Arda kurtarsın gibi bir durum yoktu zaten.
Bunu, bunu tartışıyorlar.
Arda elinden geleni yapıyor.
Bak Galatasaray camiasında bu yönetim illegaldir diyorlar abi. Fatih Altaylı söylüyor işte. Yarın da söyleyecek muhtemelen. Başka söyleyenler de var yani ida, idari ibrasızlığı işte mahkemeye götürmedi, kararı uygula. elli türlü tartışma var kulüpte, camiada. Ama Rangers yenilgisinin yönetimle ne ilgisi var abi? Veya şeyin, Kasımpaşa'nın.
Kasımpaşa'nın.
Neymiş bana bir tane oyuncu al. Ya alayım abi yarın alayım al. Bir daha yenilirsen ne olacak? Olmaz abi. Yani bu gerilimin sonunda bir yerden bir şey patlar abi.
hiçbir şey patlamaz.
Hat deyince Hakan Balta geliyor. Hut deyince Selçuk Hoca oluyor. Bilmem ne. Tamam her şeyi yapıyorsun. Florya'ya tamamen hakimsin. Ki istemediğin yöneticiyi sokmuyorsun. Abdurrahim Albayrak'tan başkası giremiyor. Anladık. Yenilince de artık ekonomik krizi de bana yazın. E sana yazacağız abi. Sana yazacağız. Kime yazacağız yani? Emre Akbaba'ya dört milyon liraya, Cagney'e on dört nokta sekiz liraya bilmem kimlere kim verdi abi?
Emre Akbaba'ya verenin kim olduğu belli. Emre Akbaba'ya veren senin arka kapıdan çıkan yöneticilerden biri. E, Ultra, Ultra, Ultra Aslan beni tefe koyar diye, Ultra Aslan bana açıklama yapar diye e, Gomis'in yani santrfor alacağım parayı Emre Akbaba'yı ben almadım.
Abdurrahim Albayrak diyorsun. Tabii tabii tabii. Tefe koymaktan öte bir şey yapar. Öte.
Onda, onun Fatih Hoca yazılmaz o.
Evet.
O ayrı.
Sen
Her, herkes her şeyin bir
Ali sen ne
senin oyun ne abi?
şey var.
yapıyorsun? Görüşemiyorsun, hiç aramıyorsun. <laughs>
Senin oyun?
Ben vallahi Galatasaray maçını seyretmedim. Yani daha sonra açtım. Hoca çıkıyordu. Maç devam ederken hoca çıkıyordu <laughs> enteresan bir şekilde. Ya dedim ki hocanın seyretmediği maçı ben niye seyredeyim? Ben de <laughs> kapadım.
Son üç dakikayı seyretmesen ne olur?
Şey ankette ne oy verirsin yani abi?
Sonra, sonra baktım. Ben Fatih Terim hariç her şey derim abi prensip olarak.
Tabii canım.
<laughs>
Fulya Hanım da çok değil mi? Çok sevdiğim,
Ben
Galatasaray'da Fatih Terim hariç bir
ailece görüştüğüm.
ben ben çocukları da çok seviyorum.
şey yok zaten.
Hocayı da çok seviyorum.
Ya diğer
Ailece görüştüğüm.
Ya sana bir şey söyleyeyim bak. Galatasaray, Fatih Terim bir yere koyacaksın abi. Diğer her şeyi başka bir yere koyacaksın.
Tabii tabii.
Ee, bunlar başka adamlar. Fakat bütün süre tabii teknik, teknik analizinde de ya tabii ki kardeşim şimdi böyle bir maç kaybediliyorsa tabii ki hocayı eleştireceğiz. Kimi eleştireceğiz başka?
Tabii canım, aynen öyle.
Ya bu şimdi insanların zekasına hakaret yani bunun aksi. Ama buradan yola çıkarak da Galatasaray'da kötü gidişatın sorumlusu ne falan çok iddialı bir şey.
Galatasaray.
Galatasaray kötü gidişat falan yok. Galatasaray şu anda kadro kalitesi olarak Türkiye'nin bence en iyi iki takımından biri.
Ya dur anketi bozma, anketi zehirleme ya.
Ama e, bu maç tabii ki olabilir.
Anket işte o ya.
Yani Fatih Terim'e yazılacaktı. Bana mı yazılacak yani?
Heh, işte onu diyoruz ya.
Ama burada analizi yaparken doğru, doğru, doğru iş doğru işler yapmak lazım.
Gündem değiştirmesine izin vermeyin abi. Bu kadar basit. Ya bu işleri Aziz Baba çok iyi yapardı.
Galatasaray yönetimi normal şartlar altında e, Galatasaray kulübünü
Aziz, Aziz Bey. Merdivenler.
merdivenler aynen.
Merdiven,
Aklıma
yönetebilecek bir...
<laughs> merdivenler.
direkt o geldi.
Ne o merdivenler?
iki sıfır Galatasaray kazanırız derler.
Aziz, Aziz, Aziz Bey çok iyi yapardı bu işleri. Yeneriz yeneriz önemli değil. Bak merdivenler bugün boş değildi. <laughs> Aa birden merdivenler. Beşiktaş'a yenildirdi Fener. Bakın bugün yeneriz yeneriz önemli değil. Bu Emre Aşık'ın Nobre'ye yaptığı hareketin tartışılması lazım filan. Abi gündem değiştirmeyi bırakın abi.
Hmm, Zanka gitmiş galiba.
İzin vermeyin yani.
Yani Fatih Terim sonuçta başka bir yerde ve Galatasaray'ın bugüne kadarki bütün başarısının sebebi e, tabii ki sonuçta bu noktada eleştirilecek, hocaya öyle diyecek bir şey yok ama e, Galatasaray kurtarırsa da Fatih Terim kurtarır. Şu anda Galatasaray Yönetim Kurulu'ndaki hiç kimse Fatih Terim'in yanından geçemez.
Ya öyle bir ihtimal yok zaten.
E, her tahlillerde onlara kadar. Abi bir de bu iş kuraldır ya.
Fatih Terim'in değil, önce bir e, basının karşısına çıksınlar abi.
En zayıf olan yer dayağı.
Kim mikrofona konuşsunlar ya. Kaybedince de desinler ki. Desin ya, çıksın desin ki biz de, e, hani hata şunlar var bunlar var. Saha içinde de istediğimiz oyunu göremedik.
En azından benim en azından benim dediğimi diyecek bir yönetim şeyi lazım.
Birisi de desin abi.
Ona da maça maça lazım diyoruz.
Bu da bu da yönetimin suçu bak. Bu da yönetimin kabahati.
Ona da ona da Türkçemizde, güzel Türkçemizde maça maça diye bir kelime vardır. Maça lazım ona. Tamam mı? Ona da maça lazım. Çıkıp diyeceksin ki hani kapalı savunma, mesela ben yönetici olsam şöyle derdim. Kapalı savunmaları aşamıyoruz.
Çay yok mu ya çay? Çay hakkımız mı var mesela?
Söylesin arkadaşlar.
Belli birimlerde mi içebiliyoruz çayı?
İçeriden.
Ee, kapalı savunmaları aşamıyoruz.
Söyle, şimdi söyle, söyleyecekler içeriden.
Bunu söyleyince bazısı alınıyor ama gerçek bu derdim. Ama buna maça lazım.
Maç.
Bir de işini gerçekten yapman lazım. Mesela bak bir şey söyleyeceğim şu an.
Evet.
Serdar abiyle program yapmadım, böyle şeyler var. Planlamadığın şeyler söylüyorsun. Mesela şey yapmamak lazım. Pandemi olunca e, işte muhasebenin kafasına dayanıp alacakları biz nasıl alırız diye hesap yapmaman lazım mesela.
Kim mesela o?
Mesela aklına kim geliyor? Zaten Galatasaray yönetiminde üç kişi var.
Doğru.
İkisi diyeyim.
Abdurrahim Bey olabilir o. O da haklı abi.
Yani e, paralarını tahsil...
Parasını mı bıraksın?
Abi bu haklı haklı diye bir şey yok. O zaman de, de ki ben bunu yapmayayım. Ben e, benim açıkçası benim maddi imkanlarım buna uygun değil.
Zaten zaten şimdi zaten şimdi sıkıntı o.
Mesela cuma verdiğim parayı pazartesi sabah sekizde muhasebenin kafasına dayanıp almaman lazım.
Bir de şöyle, şöyle e, tamam parayı veren Dursun Özbek'i de teneke bağlayıp yolladınız abi.
Yani kasa kolayla öyle bir şey değil yani. İsim de vermiyorum. Bilmiyorum çünkü ben e, böyle bir belgem yok.
Tamam ben ben biliyorum kim olduğunu da Dursun Özbek'in on beş milyon eurosu var içeride. Teneke bağlayıp yolladınız. Para verince de sıkıntı yok, çözülmüyor. Çözülmüyor yani, onu söylemeye çalışıyorum yani. Devamlı yani yani devamlı adam, adam parasını veriyor.
Parasını isteyen suçlu oluyor bu arada.
Ver, ver istemesin mi abi?
Ama mesela bu, bu parayı alarak zaten transfer yapılmıyor, anladın mı?
Ama kasa kolaylığı sağlanıyor.
Yani transfer...
Evet.
Ama